Peki Arabistan dediniz. Allah bize nasip etti. E, Ramazan umresi yaptık elhamdülillah. Hocam Ramazan'ın son on günü umrede kaldık. Bayramı da orada geçirdik. E, şöyle bir şey oldu. Şimdi yarın bayram mı değil mi? Bunu bilmiyorlardı. Aya bakıyorlarmış. Ayın hareketlerine göre yarın bayram ya da değil diyorlar. Bunun aslı ne, aslı ne hocam? Yani hilalin görülmesi şart mı Ramazan orucunun başlaması ya da bitmesi için?
Şimdi efendim bir defa bizim tabii şeyimiz, dini kaynaklarımız, naslarımızda e, hilalden bahsedilir. Yani Peygamber Efendimizin hadisi var. E, yani hilal, biz okuma yazma bilmeyiz biz. Biz ümmi bir ümmetiz. Yazmasını bilmeyiz, okumasını bilmeyiz. Hilali gördüğünüz zaman oruca başlayın. Hilali gördüğünüz zaman oruç boşlayın. Yani bayramı yapın. Peygamberimiz bunu söylüyor. Ve Ramazan orucu da Ramazan ayının girmesiyle söz konusudur. Yani Ramazan orucunun farz olması için sebep Ramazan ayının girmiş olmasıdır. Yani burada önemli olan şey ay girecek. Çünkü ayette ne diyor? Şehru Ramazan ellezî diyor değil mi?
Evet.
O Kur'an-ı Kerim'in indiği Ramazan ayı. Ondan bahsediliyor. Dolayısıyla burada önemli olan şey Ramazan ayının girmesi. Peki Ramazan ayının girdiği nasıl bilinir? Bir, Peygamber Efendimiz zamanında olduğu gibi, Ashab zamanında olduğu gibi, tabiun zamanında, ondan sonraki mezhep imamları zamanında vesaire olduğu gibi gözlersin. O akşam Ramazan hilalini arıyorsam eğer, güneşin battığı tarafta, Şaban ayının yirmi dokuzundan itibaren gözlersin. Hilali gördüğün zaman ha hilal çıktı, demek ki yarın Ramazanmış der, oruca başlarsın. Ve başka yolu yok bunun zaten o zaman. Tek çare bu.
O zaman için tabii.
O zaman. Ama zamanla tabii bilim gelişti. Hesaplar gelişti. Hilal ne zaman doğuyor, ne zaman batıyor, niçin böyle oluyor? Bu doğmasıyla batması arasında ne kadar zaman geçiyor? E şimdi bunlar hesapla kitapla belirleniyor. Çünkü bunlar tabiat olayları dediğimiz şeyler. Yani ne oluyor? Dünya güneş etrafında dönüyor. İşte efendim kendi etrafında dönünce gün oluyor. Güneşin etrafında dönünce sene oluyor. Ay da dönüyor aynı şekilde. Güneş etrafında, dünya etrafında dönüyor. Ve bu ne oluyor? Bir an oluyor ki ay dünya ile güneşin arasına giriyor. Ay. Dolayısıyla biz ayı güneşin ışığından dolayı göremez hale geliyoruz. Hafif o bulduğu yerden ayrıldığı zaman batıya doğru güneşin ışıklarından kurtuluyor ve siz onu hilali görmeye başlıyorsunuz. Yani şimdi bunlar tabiat olayları. Tabii bunlar bizim işimiz değil, bunlar astronomların işi.
Evet.
Ama astronomlar bunu öyle güzel hesaplıyorlar ki.
E, ayın hangi gün, hangi saat, hangi dakika, hangi saniye, nerede görüleceği, ne kadar görüleceği, ne kadar sonra artık görülmez hale geleceği, bundan yüz sene önceki hilal bugünden tespit edilebilir. Yani bu imkanlar var. Ve bu hesap asla şaşmaz. Çünkü bu kanunu Allah koymuş. İnsanlar Allah'ın koyduğu kanunu biraz anlamaya çalışmış. Ve Allah'ın koyduğu kanun değişmiyor. Bu ay dönmeye devam ediyor. Güneş dönmeye devam, şey dünya dönmeye devam ediyor. Güneş ışık vermeye devam ediyor. Dolayısıyla bugün bizim astronomların, o hesap uzmanlarının yaptığı hesaplarla efendim filan gün Ramazan başlıyor denildiği zaman bu bizim için yetiyor. Bu bizim için yetiyor. Ve ülkemizde de bu çok ciddi ve hassas bir şekilde takip ediliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bu işlerle ilgili bir birim var. Orada çalışan astronomlar var.
Sadece bu işlerle ilgilenen birim var hocam.
Tabii, tabii. Vakit hesaplama uzmanları var. Bunlar ne yapıyor? İşte o takvimleri hesaplıyorlar. Bu ayları, günleri hesaplıyorlar. Ve bunlar biliniyor. Şimdi dolayısıyla bir de şu var. E, mezhepler arasında bir görüş ayrılığı var. O da şu. Yani Ramazan orucunun girmiş olması için hilalin benim bulunduğum yerde görülmesi gerekir mi? Yoksa başka bir yerde görülür de ben ondan haberdar olursam orucu tutmak zorunda mıyım?
Hmm.
Şimdi Hanefiler, bizim e, Türkiye'deki çoğunluğun mensup olduğu Hanefi mezhebine göre dünyanın herhangi bir yerinde, ister Güney Afrika'da olsun, ister Antarktika'da olsun, ister Amerika'da olsun, ister Japonya'da hilal görülmüş ise veya hilalin görüleceği an gelmiş ise ve biz de bunu biliyorsak bize göre burada hilal görülmüştür. Bizi Türkiye'yi bağlıyor bu. Ha, ama bazı ülkeler buna uymuyorlar. Yani bizim kendi coğrafyamızda görülmesi lazım diyorlar. O da ayrı bir mezhep görüşü. Ha, şimdi biz biz şu anda Türkiye'deki uygulama, biz bu uygulamaların içinde de bulunduk biliyorsunuz. Şu andaki uygulama hilal çıplak gözle ilk defa dünyanın neresinde görülebilir? Bunun hesabı yapılıyor ve bu tespit edilip yazıya geçiriliyor. Ha deniyor ki mesela örnek verelim. E, iki bin yirmi bir senesi Ramazan'ın hilali efendim akşam işte saat işte yedi buçukta veya sekizde neyse örnek veriyorum. Dünyanın falan yerinde görülecek ve orada olan adam eğer hava bulutlu değilse, puslu sisli değilse çıplak gözle bunu görecek. Bu hesap yapılıyor.
Ve gerçekten de o zaman orada olan kişi engel yoksa onu görebiliyor. Ki bu hesap bunu kesin olarak söylüyor. O zaman bu demektir ki bizim burada da artık Ramazan girmiştir. Dolayısıyla bizim e, bu işte Suudi Arabistan şöyle yapıyormuş, Küveyt böyle yapmıyormuş. Bunlara hiç kulak asmamıza gerek yok. Aslında onlar da e, hesap kitap yapıyorlar kendilerine göre. Ama kriterler biraz farklı galiba. Yani bizim kriterlerle onların kriterleri farklı galiba. Tabii bunlar çok daha derin işler, biraz da teknik meseleler. Daha fazla girmeyelim. Ama şunu söyleyeyim ben bizi izleyen vatandaşlarımıza. Gönül rahatlığıyla Ramazan'a başlayın. Hiç endişe etmeyin. Ve gönül rahatlığıyla da bayramınızı yapın. Ama siz hacca gitmişsiniz, Umre'ye gitmişsiniz. Suudi Arabistan'da bizden bir gün sonra hacca, şey, bayram yapıyorlar. Oraya uyarız. Oraya uyarız. Yani onu, onu, onu da kaçırmamak lazım.
Hmm. Burada hassas bir nokta var hocam.
E, tabii oraya uyarız. E, çünkü oradaki o toplum genel, ki Resulullah Ashab döneminde olmuş bu. Mesela diyelim ki sahabilerden birisi Şam tarafına gelmiş. Hilali görmüşler Şam'da. Medine'ye varmış. Medine'de görmemişler hala. Tabii Şam'da, yani Şam deyince bugünkü Suriye coğrafyası, Filistin coğrafyası, Ürdün coğrafyası. Eskiden Şam diye oralara denirdi. Şimdi sadece Dimaşk denilen Arapların dediği, biz Şam diyoruz. Oraya, o şehre deniyor. O bölgede hilal görülmüş. Ve bu sahabi de orada. Dolayısıyla orada hilal görüldüğü için orada orucuna niyetlenmiş, başlamış. Medine'ye varmış akşam. Hala Medine'de hilal görülmemiş orada. Ne yapmış bu kişi? Medine'dekilerle beraber bayram yapmış. Yani ben o Suriye'deyken bir gün önce hilal görüldü orada. Ben orada oruca boşladım, başladım. Şimdi bir gün önce boşlayalım dememiş. Aynen herkesle beraber bayram yapmış. Bundan dolayı oraya uyar diyoruz.